Merhabalar. Birkaç seferdir, yani birkaç ekonomi videomda size sürekli Gini katsayısından bahsediyordum. Gini katsayısı nedir? Gini katsayısı budur işte arkadaşlar. Bunlar Gini katsayısının ezdiği böcekler. Bunlar da Gini katsayısının yedirdiği böcek. Diyeceksiniz ki ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Bu hanımefendi bir AKP milletvekiliymiş. İsmi Şebnem Bursalı. Bir ıstakoz paylaşmış. Istakoz bir deniz böceği biliyorsunuz. Yani şöyle bir şey. Bunu Monaco'da yemiş. Yani ne kadar porsiyonu bilmiyorum. 2000 lirayla 5000 lira arasında değişir. Bu bir lüks göstergesi olarak kendi partisi tarafından eleştirilmiş. Hanımefendi de CHP'ye yüklemeye çalışmış suçu. İşte Serik'te kopan elektrik direğinin yol açtığı kazanın örtbas girişimi olarak. CHP yeni almıştı belediyeyi devir ama belediye başkanı gözaltına alınmış. Hatta tutuklandığı da söyleniyor. Gerekçesi de bir önceki yönetiminde yer alması teleferik işletmecisinin. Arada başka denetimler de oldu falan diye kendini savunuyor ama tabii AKP'li cenah esip savuruyor. Buradan kendilerince bir haklılık payı çıkarıp oraya bir kayyum ataması yapabilirler. Ama sorunumuz bu değil zaten. Gini katsayısının ne olduğunu anlatmaya çalışacağım size. Gini katsayısı demek gelir eşitsizliği demek. Bakın İstanbul'da bedava seyahat imkanı tanındığı zaman olanlar bunlar. Diyeceksiniz ki nasıl bir şey bu? İşte böyle bir şey. Vapurun böyle dolması, vapurun önünde insan kalabalıklarının birbirine ezecek şekilde hareket etmesi. Buna karşılık bazı insanların Monaco'da yat kulübünde istakoz yemesi ve bunun olağan bir şey gibi karşılanması. Bazılarının Maldivlere bütün torunuyla, torbasıyla gitmesi. Ya işte ben milletvekilliğim bitti, işte emeğimle para kazanıyorum falan diye açıklamalar yapması. Ne kadar emeğiyle kazandı, ne kadar milletvekilliği avantajlarını kullandı. Bunun daha sonra araştırılması söz konusu olacak ama bu bir sosyoekonomik fragmantasyonun görüntüye yansıyan kısmı. Anlatabiliyor muyum? Bakın ne diyor? Gündem değiştirmeye çalışıyorlar diyor. Kimler? CHP'liler.
Neyin gündemi? İşte Serik'te bir kişinin ölümüyle o da kabul edilebilecek bir şey değil. Onun da suçlusu, suçsuzu, masumu kimse ortaya çıksın elbette. Ama bu seni kurtarmıyor Şebnem Hanım. Kendi partin eleştiriyor seni. Biz bir şey demedik. Ben muhalif biri değilim. Her şeye muhalefet ediyorum. Ya da her şeyin muhalefetiyim. Kendi partime de muhalefet yapıyorum. İyi Partiliydim. İstifa etmek zorunda kaldım. Yani tutarsız tavırlarından ötürü. Ama bunu da bilmek zorundayız. Yani bizim halkımızı bu duruma düşüren, halkımızın hiç anlamadığı şu grafik. Lorenz eğrisi şu ve mutlak eşitlik doğrusu. Bu ikisinin birbirine yakınsadığı oranda Gini katsayısı yükseliyor. Yani ne oluyor? Bire yakınsıyor. Bir zirve değer. Türkiye'de Gini katsayısı 0,40'mış en son ölçüldüğünde. Bence şu anda 0,60 falan olmuştur. Çünkü Türkiye bunun rekorunu kırmış durumda. Nüfusun %1'i gelirin %40'ını elde ediyor. Nüfusun %99'u gelirin %60'ını elde ediyor. Yani bunun daha kötü örnekleri var mıdır? Ölçüm yapılmayan ülkelerde vardır. Kabile devletlerinde veya muz cumhuriyetlerinde. Çünkü orada şefler, milli şefler ya da kabile reisleri bahşeder, ulufe dağıtır gibi <coughs> kendi yandaşlarına öncelik verir. Bu Hasta Toplumlar kitabında okuduğum bir şeydi benim. Yani kabile reislerinin toplumsal mallara el koyup istediğine devretmesiyle ilgili bir şey. Tabii böyle gelişmiş devletlerde bu tarz eğride değişiklikler olurken belli bir zamana eğiliyor. Sonuçta burası bir muz cumhuriyeti ya da kabile devleti değil. Ama bir kayrılma olduğu da kesin. Yani Lorenz eğrisine baktığımız zaman yukarı doğru o %20'lik gelir dağılımında bir bozulma olduğunu görüyoruz. Bunları biz mutlak eşitlik çizgisine uzaklaştığı ölçekte Lorenz eğrisinin kabardığını, yani yay çizdiğini, daha doğrusu tersine doğru bir eğim gösterdiğini fark ediyoruz. Bu ne kadar yay böyle geniş şey yaparsa, bir açıyla dönerse Gini katsayısı o kadar yükseliyor. Ben Türkiye'de en son 0,40 ölçüldüğünü biliyorum ama benim tahminim bu %1'in %40 geliri kontrol etmesi olayından sonra bu katsayı %0, yani yüzde demeyeyim de 0,60'ı geçmiştir. Yani 1'e bayağı yaklaşmıştır. Bu toplumsal sağlık açısından iyi bir şey değil arkadaşlar. Yani şu durum, şu manzaralar, yani ona karşılık şu manzara karşılaştırıldığı zaman ve Böyle bir zarar açıklandığı zaman Merkez Bankası bilançosuna tarihi zarar diyor. 818.2 milyar. Şimdi bu zarar <coughs> kime ödetilecek? Buna hazine zararı veya 512 milyarlık bütçe açığı dahil değil. Bu bir bütçe dışı uygulamanın zararı. Neydi o? KKM uygulaması icat ettiler. Mevduat sahipleri daha fazla zarar etmesin diye. Mevduat sahibinin bir karı veya zarar şeyi yok bundan. Sadece parasını korudu ama zarar devlete yüklendi. Eğer hazine ödeme yapmaya devam etseydi bütçe açığı 1,5 trilyonu geçecekti. Yani düşünebiliyor musunuz? Ama hazine yapacağı kısmı Merkez Bankası'na eklediler. Olayı kurtardılar. Bunlar ne oluyor? Bunlar köy modelleri, işte ihalesiz anlaşmalı eş dost kapitalizmi ihaleleri. Bunlar oldukça bu istakozla şu manzaralar karşılaştırılır, ister istemez karşılaştırılıyor. Bu insanların böcek haline getirildiğinin göstergesi. Yani İstanbul'un bayram manzaraları düşünebiliyor musunuz? Yani birbirine giren insanlar. Bu yani kabul edilebilir bir şey değil. Bakın ne güzel burada insanlar şey içinde bu çünkü bir yandaş kanal olayın en tenha kısmını gösteriyor. Ama bir de böyle gerçekler var. Bu ne peki? Tekrar Gini katsayısı ve Lorenz eğrilerine dönüyoruz. İşte Türkiye'nin bu duruma gelmesinin analitik analizi. Yani koordinat analizi. Tabii bunu anlamak veya yorumlamak zorunda değilsiniz. Sadece şunları biliyorsunuz, bunları yaşıyorsunuz, bunları görüyorsunuz, bunları içindesiniz, bunun dışındasınız. Bunu bilmeniz yeterli. Ben Türkiye'deki gelişmelerin Türkiye'yi daha derin bir ekonomik açmaza sürüklediğini hissediyorum. Bu sabah bazı kanalları seyrediyorum. Efendim işte İran İsrail'e saldırmış da borsa neden eksi yazmış? Ya borsanın eksi yazması İran'ın İsrail'e saldırmasıyla ilgili bir konu değil. Borsanın eksi yazmasının sebebi bambaşka. Ben bunu daha önce söyledim. Dedim ki bunlar dedim bize yol, su, elektrik olarak dönecek. Neydi o? Şu başörtülü bacımıza bir polisin yumruk atmasıyla ortaya çıkan Gazze protestoları. Neden? Çünkü Türkiye Gazze'ye yönelik soykırım uygulayan İsrail'e ticareti artırmış, azaltmak bir yana artırmış. Ne oldu sonra? Hükümet refleks olarak tepki verdi buna, mevcut iktidar. Ve dedi ki ya dedi 54 üründe ihracat kısıtlaması. Bu Türkiye'ye ne kaybettirecekti?
Elbette Yahudi diasporasının lobilerinin desteğini. Yani Türkiye İsrail'le artık anlaşmazlık noktasında. Yurt dışı kanalları, finans kanallarını tıkayabilir mi Yahudi lobisi? Evet, tıkayabilir. Bunu ben söyledim daha önce. Yol su elektrik olarak döner. Bu ülkede bir de Gini katsayısından kaynaklanan muazzam bir gelir eşitsizliği oluştu. Şimdi bu açmazın aşılması için dışarıdan mutlaka nakit para girişinin sağlanması lazım. Koşulları biraz daha sıkıştırarak, sıkılaştırarak verecekler bu parayı Türkiye'ye. Yani mesela şunu diyebilirler. Çalışan ücretlerini dondurun, emekli maaşlarını dondurun, hiç artırmayın. Enflasyon bir düşsün, faizleri %80 yapın. Yani bakın, taviz vermediğiniz zaman faiz ve hesap kabarıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu duruma hükümet biraz da kendini zorla soktu. Daha önce hani nas var nas, sana bana ne oluyor ekonomisinin epistemolojik kopuşunun olağan yansıması işte bu oldu. Nasıl kurtarmak için Gini'yi patlattılar. Gini'yi kurtarmak için ne yapacaklar bilmiyorum. Yani şu eğriler ve şu doğru, hani eğrisi doğrusu birbirine denk geliyor derler ya. Tam öyle bir şey. Biz dünya rekoru kırıyoruz. Bu iyi bir şey değil. Yani nüfusun %1'inin %40 gelir kontrol etmesi iyi bir şey değil. Toplumsal huzuru bozacak şeyler bunlar. Beni tedirgin ediyor açık söyleyeyim. Tabii bu bayram geldi geçti, şenlik şey halinde. Tatile giden gitti. Gidemeyen İstanbul'da eğlendi. Ve İstanbul'a gelenler oldu, gidenler oldu. Sonuçta bu bir bayramdı. Bayram seviyesi böyle geçti. İstanbul'da bayram yoğunluğu işte, ne güzel değil mi? Bu nedir? Bu İstanbul'un acı gerçeği. Yani İstanbul'un nüfusu çok kalabalık. Bayramda bile tenhalaşamıyor artık. Bir mahşer şehri oldu bu şehir. Mahşer şehri. Ve Gini'nin eğrisi bir yılan gibi dolaşıyor toplumun içinde artık. Yani Gini'nin Lorenz eğrisi diyeyim. Lorenz yılanı. Bunlar tabii teknik tabirler. Teknik tabirlerle biz günlük yaşamı karşılaştırıyoruz. Bunun psikolojik etkisi var, sosyopsikolojik yansıması var, sosyokültürel Üzücü bir durum ama ahlaki çöküntü anlamında yansımaları var. Toplum içinde uyuşturucu satanlar var, fahişelik yapanların sayısı artıyor, yabancıların içinde var bu. Efendime söyleyeyim, yani sosyal patlama sokağa dökülüp gösteri yapmak değil. Eskiden sosyal patlama denince insanların böyle sokaklara çıkıp işte yazar kasa fırlatmak, bilmem damaç, yani bu değil. Arkadaşlar sosyal patlama artık çatapat gibi oluyor. Çıtır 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 için için yiyor. Ben söylüyorum, uyarıyorum, ben bir ekonomistim ama finansal analistim aynı zamanda. Hem finansmancıyım. Ekonomiyi siyaset bilimi okurken genel anlamda okumuştum. Benim okuduğum okul kamu yönetimiydi. İktisada giriş, iktisat işte bu Lorenz'di, şuydu buydu anlatıldı. Dersler okudum. Bunları teorik planda öğrendim ama daha sonra <clears throat> işim finans sektöründeydi, bankacıydım. Mali analistim, proje analistiydim. Bunları ben yaparken makro konjonktürü de inceliyordum. Sektörel analizler de yapıyordum. Proje bazında inceleme yaptığım gibi. Bunu kabul etmek zorundayız ki İstanbul böyle bir yer artık. Bir mahşer şehri. Bu eğrinin doğru olması bizi bozar diyorlar. Yani bire yaklaşması şöyle, bu nüfusun %20'lik dilimler halinde kaydığı gösterge. Yani o zaman biz bunu da göreceğiz, şunu da göreceğiz, bunu da göreceğiz, bunu da göreceğiz. Artık bunlara alışacağız diyeceğim. Alıştık zaten çoktan. Birçok kesim, segment toplum içinde bunun altında kalarak ezilen böcek oluyor. Bir kısım da bu böcekleri yiyor. <coughs> Bu böcekler güzel mi bilmiyorum. Ben hayatımda yemedim. Karides yedim. O daha küçük bir <laughs> böcek. Yalan söylemeyeceğim. Ama bunu yemedim. Yani bunu erimesin diye kıçına pamuk tıkayarak pişirdiklerini biliyorum. Kadını resmen şey yapmışlar. Kendi kendine rezil etmiş kadın. Yazık. Üzüldüm. Yani onun da suçu kabahati değil. Cehaletinin kurbanı olmuş. Bunları paylaşmaması gerekirdi. Özellikle kendi partisinden çok yoğun tepki alıyor. Şimdi daha ilginç bir konuya geçeceğim. Devlet Bahçeli benim eski partimin liderliğine karışmaya başlamış. Meral Akşener bırakmasın. Niye? Anayasa değişikliğinde bizim İYİ Parti'ye ihtiyacımız olabilir. Yok ya. Senin yedek şeyin mi olacak? Stepten mi olacak? Git anayasa değişikliğini halka sor bakalım ne yapıyor? O anayasayı senin Neyse, daha fazla konuşmak istemiyorum. Böyle bir yaklaşım olur mu ya? Yani İYİ Parti'yi de ayartıp kendi taraflarına çekmek için İYİ Parti'nin bütün kalmasını istiyorlar. Ama İYİ Parti için yani yanlış ota oynayan yarışsever gibi oldu İYİ Parti'nin durumu. Geçen seçimde tek başına iktidara yürümesi gerekirken altılı masada kaldı. Bence büyük hatayı orada yaptı. Şimdi de yerel seçimde de tam tersine kendini ispata kalkıştı. Senin etin ne budun ne ya? Sen ne oldu? Bak vatandaşla aran açıldı. Muhalefet liderlerini, daha doğrusu muhalefetin başkan adaylarını bir önceki genel seçimde Cumhurbaşkanlığına layık görürken ondan sonra kalktın onları kötüledin. Ya bu ikiyüzlülüğü vatandaş affetmiyor işte maalesef. Maalesef biz bu çalkantılı politikaların kurbanı olduk. Şimdi Bahçeli Meral Akşener parti lideri olarak kalsın diyormuş. Tabii ki kalabilir. Bence hiçbir mahsuru yok. Parti giderek eriyip Bahçeli'nin kucağına düşsün diye herhalde. İYİ Parti'nin zaten Meral Akşener kalsa da gitse de fazla bir politik geleceği kaldığını düşünmüyorum ben. Üzülerek söylüyorum bunu. Çok emek harcadım çünkü o partiye. Arkadaşlarımdan dolayı. Ama çalkantılı bir dönem geçiriyor. Sağlam bir lider bulunamazsa İYİ Parti tabela partisine dönüşecek. Belki de iktidara eklemlenecek. En büyük korkum da o yani. Anayasa değişikliğini halk oyuna sunmadan kıvırmanın peşine düşmüş durumda iktidar. Yani şu nitelikli çoğunluk, yani salt çoğunluktan nitelikli çoğunluk aşamasına geçebilirlerse 550'de 350 sanırım nitelikli çoğunluk, salt çoğunluk 550'de 276. Biri halk oyuna götürüyor, diğeri direkt kabul ettiriyor anayasa değişikliklerini. Bütün dertleri kendi yaşlı ufuklarını kurtarmak. Şu durumun sebebi olduklarını unutarak vatandaştan daha böyle sıkı bir anayasa, daha kendilerine yarayan bir anayasa. Yani Cumhurbaşkanı'nın en yüksek oyla seçileceği bir anayasa. Örneğin %50 şartını kaldıralım diyorlar. Cumhurbaşkanı bir kere daha atsın elini böyle. Yok arkadaş, öyle olmaz artık. Bu kuralı sonuna kadar işleteceğiz. Ha, bir sonraki seçimdeki tehdidi görüyorlar çünkü İmamoğlu %51 şartını yakalayabilir iki aşamalı seçimde ama %35'le Erdoğan ya da Erdoğan'ın aday göstereceği yerine kişi at başı İmamoğlu'nu geçebilir. Ben AKP'nin lider değişikliğine gideceğini öngörüyorum. MHP'nin de lider değişikliğine gideceğini öngörüyorum. İYİ Parti'nin geleceğini ise belirsiz görüyorum, açık söyleyeyim. Lideri değiştirse de değişmese de geri sayım sürecine girmiş durumda. Ya parçalarına ayrılıp bir kısmı CHP'ye gidecek, bir kısmı MHP'ye, öyle görünüyor. Ya da bütünlüğünü korursa Bir sonraki seçime kadar kalacak. Bu beni çok üzüyor. Dediğim gibi bu tamamen liderin tutarsız politikalarından kaynaklandı. Toplum içinde, böyle bir toplum içinde, böyle bir çürüme içinde biz oyumuzu yükseltemedik, erittik yani. Çok bizim açımızdan çok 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 büyük bir kayıp. Hatta büyük bir ayıp vatandaşa karşı. CHP gibi bir parti analitik düşünen bir lider seçti. Güçlü belediye başkanlarını tekrar aday gösterdi ve yerel iktidara sahip oldu. Yani derler ya, iğneden ipliğe, dişinden tırnağa, yani şey belediyelerinden, ilçe belediyelerinin çoğunu aldılar İstanbul'da. İstanbul'u aldılar. Taşra'da içeri doğru girdiler kıyılardan. Resmen bir CHP istilası var. Ben sağ görüşlü bir insanım. Bu şekilde bozulmasını, sağ sol dengesini yani istemezdim. Ama bunun böyle geleceğini fark ediyordum. Uyardığım halde lafım dinlenmedi. Dinlenmesin zaten, önemli değil. Yani bu ülkede ne söylendiği değil, kimin söylediği önemlidir. Yanlış da olsa adamın parası çoksa Ali Koç gibi işte söylediği yalan, yanlış, üst üste bir kendini tekzip eder. Veya siyasi liderler de öyle. Her gün bir başka türlü söylerler. Dedikleri dediklerini tutmaz, bir dedikleri. İlkeli insanlar dışlanır. Politik sistemin dışına atılır. İlkeli insanlar ekonomik sistemin dışına atılır. Çünkü Türkiye'de konformizm, oportunizm ve pragmatizm geçerlidir. Doğrucu Davutları kimse istemez, kimse sevmez. Çünkü onlar işi halletmez, işi kuruluna uygun yapmaya çalışır. Bakalım CHP'nin lideri Özgür Özel galiba. Evet. Ne yapacak? Ne kadar başarılı olacak? Onun da arkasında, arka planındaki Canan Kaftancıoğlu gibi, neydi o? Tanrıverdi, Tanrıkulu gibi, Sezgin Tanrıkulu gibi yüklerden kurtulması lazım ya da kurtarması lazım CHP'yi. CHP'nin merkeze ilerlemesi için. Yoksa onlar dururlar dururlar, bir demeç yaparlar. Senin 6 ayda topladığın %10 oyun %5'ini alıp götürürler. Ekstra %10 yani. Çünkü vatandaşın karşısında kafasında soru işareti oluşturan açıklamaları var. Özellikle Sezgin Tanrıkulu'nun. Mesela drone üretimine falan takmış herifler. Bence Türkiye'nin drone üretimi tamam çok önemli bir şey değil belki ama savunma sanayinin güçlenmesi her açıdan çok önemli. Ben bu tarz İnsanların CHP'de değil kendi mecrasında bulunmasını daha uygun görüyorum. Yani DEM Parti'de Sezgin Tanrıkulu oraya gitsin. CHP'yi zehirlemesin. CHP merkeze kaymaya çalışıyor. İYİ Parti merkeze kaymayı başaramadı. Sağa kayayım dedi, bir duvara çarptı. Sola kayayım dedi, bir duvara daha çarptı. Merkeze oturamadı bir türlü. Oylarını %2,5-3 seviyesine düşürmüş. CHP de şimdi soldan merkeze kaymaya niyetleniyor ama onda da ayağında bağlar var, ayak bağları var. İşte Sezgin Tanrıkulu, işte Canan Kaftancıoğlu tutar tutar 15 sene önceki tweetlerini açarlar iktidarın trolleri. CHP'yi zor duruma düşürürler. Özgür Özel hani aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık durumunda kalabilir. İyi bir stratejist. Ben onu zaten 2013'teki Soma faciasından beri takip ediyordum. Kendi bölgesinde bütün teknik detayları özetleyen çok güzel bir konuşma yapmıştı. Ya dedim bu adam <laughs> benim gibi analizci, yani bu kadar detaylı biliyor ya da bu mesleğin yani maden mühendisi falan, iyi çalışıyor dersine. Organizasyon şemasını da iyi kurmuş. Yeni yüzler, yeni projelerle partisini enkazdan yükseltti. Yani Kılıçdaroğlu'nun toplayamadığı oyu ilk yerel seçimde topladı. Hem de ittifaksız topladı. Bence büyük bir başarı. Kaldıracı kuvvetliydi. İktidarın erimesi söz konusuydu. İlk defa iktidarın erimesinden faydalandı CHP. İlk defa. Net olarak, hem de ittifaksız. Bakın ne diyorum ben her zaman? İttifaklar gerçek niyetleri gizler. Bunu unutmayın. İyi günler dilerim.